Arkadaşlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Şekerler ne durumda? Umarım her şey yolundadır. Daha önceki videolarımda karbonhidrat sayımıyla ilgili sizlerden gıdaların besin değerlerini, işte karbonhidrat miktarlarını nasıl öğreneceğiz diye birçok soru gelmişti. Paketli gıdalarda problem yok. Ambalajların üzerindeki etiketlerde bunlar geçiyor zaten. Onu oradan öğrenebiliyoruz. Ama evde pişirilen sebzelerde, işte diğer yemeklerde besin değerlerinin ne olduğunu, daha doğrusu karbonhidrat miktarlarının ne olduğuna dair çokça soru geliyordu. Şimdi bugünkü videomda şöyle iki sayfa liste hazırladım. En çok tükettiğimiz yemeklere ait karbonhidrat miktarlarını sizlerle paylaşacağım. O halde vakit geçirmeden videoya başlayalım. Arkadaşlar ekmek çok tüketiyoruz. Ekmekte de biliyorsunuz kepekli ekmek, beyaz ekmek ve tam buğday gibi işte genellikle en çok tükettiğimiz ekmek çeşitleri bunlar. Bunların karbonhidrat miktarları gerekiyor. Bunlarda şöyle standart bir şey söyleyebilirim. Çok teferruata girmeden, kafa karıştırmadan. Bir ince dilim ekmek 25 gram, 25 grama tekabül ediyor ağırlık olarak. Karbonhidrat miktarı olarak da 15 gram olarak baz alabiliriz. Fakat burada beyaz ekmekle kepekli ekmek veya tam buğday arasında beyaz ekmeğin glisemik indeksi biraz yüksek. O ayrıntıya dikkat etmek gerekir. İşte kış sezonu geliyor. İşte nohut, kuru fasulye gibi gıdaları tüketeceğimizi düşünerek bir porsiyon nohutun karbonhidrat miktarı 12 gram arkadaşlar. Şimdi bu porsiyon bazı gıdalarda porsiyon olarak size vereceğim. Bunların yemek kaşığı olarak da ölçüsü var. Ya da evinizde bir hassas tartınız varsa tartıyla da bu işi çözebilirsiniz. Bu verileri nereden aldığımı da videonun sonunda sizinle paylaşacağım. İhtiyacınız olduğunda oradan referans olarak değerleri öğrenebilirsiniz. İşte kaşık hesabı olarak da, gram olarak da, porsiyon olarak da bu değerleri siz de ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bir nohut yemeği bir porsiyon 12 gram karbonhidrat içeriyor arkadaşlar. Yine kuru fasulye 16 gram. Bunlarda şöyle bir porsiyon hesabında değil de gram hesabında şöyle bir fark olacaktır. İçerisine et kullanıyorsanız et ağırlığı artıracağı için aslında karbonhidrat miktarını biraz düşürecektir. Bir de şu ayrıntıyı, bu bütün hepsi anlatacaklarım hepsi için geçerli. İçerisinde kullanacağınız yağ miktarı da minimum seviyede olarak söyleniyor. Çok fazla yağlı yediğinizde yağ biliyorsunuz bizim için istemediğimiz bir tüketim. Şeker dengenizde sonradan pik yaptırabiliyor. O ayrıntıyı da belirtmek isterim. Taze fasulye yine bir porsiyonda arkadaşlar 12 gram karbonhidrat içeriyor. Patlıcan oturtma Yani 8,5 demiş ama burada bir şöyle bir şey belirteyim. Patlıcan oturtmayı öncesinde patlıcanı kızartırsanız yağdan dolayı bu iş değişir. O yüzden kızartmadan patlıcan oturtma hesabını düşünürseniz daha doğru olur. Kızartma yine yağdan dolayı işi biraz dengeyi bozuyor arkadaşlar. Patlıcan yemeğinde de 12 gram karbonhidrat demiş. Burada tabii patlıcan yemeğinin içerisine patates vesaire de dikkate almış. Patates vesaire kullanmayacaksınız. Sadece patlıcanla ve minimum seviyede yağla yapacaksanız bu da yine 8 gram civarında tekabül edecektir. Ama burada 12 gram demiş arkadaşlar. Bu da yine porsiyon hesabı. Kabak yemeği kıymalı olursa 28 gram. Bulgur pilavı. Şimdi arkadaşlar bulgur pilavında ben şöyle hesaplıyorum. 45 grama tekabül etmesi için 9 kaşık, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 3 yemek kaşığı bulgur pilavı 15 grama tekabül ediyor. Ya da bir diğer deyişle bir dilim ekmek hesabı üzerinden gidersek 3 yemek kaşığı bulgur pilavı bir dilim ekmeğe tekabül ediyor. Yani 15 grama. Bunun üzerinden hesabınızı yapabilirsiniz. Burada yine yağ vesaire işte kriterleri dahil ederseniz onu bir sapmayı da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Bu listede de şöyle söylüyor. Bir porsiyon bulgur pilavı da 23 grama tekabül ediyor şeklinde. Ama benim kendi hesabım dediğim gibi diyetisyenin bana yönlendirmesi oydu. Hiç de şaşmadı bu zamana kadar. 3 yemek kaşığı bir dilim ekmeğe tekabül ediyor. Yani 15 grama 45 3 yemek kaşığı 15 grama tekabül ediyor. Şöyle bazen hani hiçbir şey yemek istemiyorum. Bulgur pilavının yanında yoğurtla ya da işte turşuyla tüketmek istiyorum. Hani canım başka bir şey yemek istemiyor. Onda da 45 gram karbonhidrat almam gerektiği için çok doğru bir tercih değil ama işte 9 yemek kaşığı bulgur pilavıyla işi o günkü öğünü tamamlayabiliyorum. Yani böyle karbonhidrat sayımı yaptığınızda böyle alternatifli seçenekleri de zaman zaman üretebilmek mümkün. Şimdi pirinç pilavı hep diyoruz ki uzak durmak lazım. Pirinç pilavında nişasta çok yüksek. Glisemik indeksi vesaire çok istemediğimiz düzeyde. Dolayısıyla şimdi buradan anlayacaksınız, bir porsiyon pirinç pilavında da 47 gram karbonhidrat var arkadaşlar. Nişastayı saymıyoruz. Yani karbonhidrat dehşet derecede yüksek. Bir de buna alternatif basmati pirinci çok fazla öneriliyor. Basmati pirincinin de karbonhidrat miktarı çok yüksek arkadaşlar. Ben o yüzden her iki pirinci de tüketmiyorum kesinlikle. Ama tüketmek isterseniz işte glisemik indeksinden biraz sıkıntı olur. 47 gram yine şeyi var. Karbonhidrat miktarı var. Yani bulgur pilavının bir porsiyonu 23, pirinç pilavının 47. Yani iki katı.
Arkadaşlar makarnalarda şöyle bir fark var. Şimdi beyaz makarna, kepekli makarna, tam buğday makarna olarak liste hazırladım. Beyaz makarnada bir porsiyon yine 28 gram. Kepekli makarnada 48 gram. Tam buğday makarnada da onu bir kaşık hesapladım 12 gram. Yani kepekli ve tam buğday makarnanın karbonhidrat miktarları beyaz makarnaya göre çok yüksek. Ama beyaz makarnanın da glisemik indeksi çok yüksek. Dolayısıyla bu şeker sapmasında çok ciddi etki edecektir. Ben çoğunlukla tam buğday makarna tüketiyorum arkadaşlar. Orada da benim hesabım şu aslında. Diyetisyenden aldığım bilgiye dayanarak 3 yemek kaşığını yine 15 gram olarak hesaplıyorum. Şimdi burada bir kaşığı 12 demiş ama şimdi bu aslında şöyle bir örnek vereyim size. 3 yemek kaşığını ben 15 gram olarak hesaplıyorum. Bulgur pilavında da öyle, tam buğday makarnada da böyle. Kepekli makarna yaparsam onda da öyle yapıyorum. Hatta bazen kepekli ile tam buğdayı bile karıştırabiliyorum. Yani orada bir sıkıntı yok. Şimdi bu hesabı yaparken de ben yaklaşık 4 yıldır, yaklaşık olarak tabii 4-5 yıldır hatta karbonhidrat sayımı yaptığım için bazı gıdaların bendeki etkilerini çok çok fazla gözlemleyebildim. Dolayısıyla şimdi burada yazılan gramajlar da birebir sizde tutmayabilir. Farklılık gösterecektir mutlaka. Çünkü her bünyede her etki aynı seviyede olmadığı için siz de bu rakamları referans alarak biraz bunları iyileştirerek, yani biraz yükselterek veya biraz düşürerek siz de sizdeki ölçüleri netleştirebilirsiniz zaman içerisinde. Ondan sonra işler çok daha rahat oluyor. Dolayısıyla ben makarnayı da 3 yemek kaşığı makarnayı 15 gram olarak esas alabiliyorum. Bu bende bir problem, şekerde bir sapma yaratmıyor. Erişte var bir de, hani ev yapımı erişteden bahsediyoruz. Burada da yine bir porsiyonu 25 gram ama burada tabii glisemik indeks beyaz undan olduğu için glisemik indeks etkili. Eğer tam buğday ya da kepekli undan yapılacaksa onda da yine karbonhidrat bir miktar daha yüksek olabiliyor. Ben çok fazla erişte tüketmiyorum. Beyaz erişte tüketiyorum tüketeceğim zaman da. Çünkü evimizde o var. Onu da yine çok az miktarda işte 3 yemek kaşığı tüketiyorum. 15 gram, 20 gram gibi bir hesaplama yapıyorum. Tabii bunu yaparken öncesindeki açlık şekerimi de vesaire, yani bir gün öncesine geriye dönük şeker dengemi de göz önünde bulunduruyorum. Çünkü işte açlık şekerim 300 olmuş, şeker çok fırlamış. Ben bir de bunun üzerine böyle gıdalar tüketmiyorum. Hani o dengeyi sağlamlaştırana kadar, oturtturana kadar sağlıklı gitmeye dikkat ediyorum. Yani böyle ekstra şeyler tüketeceğim zaman şeker dengeminin en az 24 saatte düzgün gidiyor olmasına dikkat ediyorum.
Evet, çok seviyoruz mantı. Beyaz undan yapılıyor arkadaşlar. İçi etli. Şimdi burada 57 gram deniyor bir porsiyonunda karbonhidrat miktarı. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Bunu hesaplamasını ben de yaptığım zaman tutmuyor. Sebebi şu, içerisindeki kıyma miktarını bilemiyoruz. Tarttığımızda kıymayla birlikte tartıyoruz. İşte un zaten beyaz un. Yani çok sıkıntılı. Üzerine bir de sos vesaire yağ da kullanıldığı için bu benim çok tüketmeyi tercih etmediğim, çok çok canım çekerse arada işte birkaç kaşık tükettiğim. Yine bu hesaba göre yapıyorum ama karbonhidrat sayımı bunda tutmuyor. Dediğim gibi biraz riskli bir gıda ama listede verilen referans değer 57 gram bir porsiyondaki karbonhidrat miktarı. Çorbalarla ilgili arkadaşlar çok detay var ama çok kafa karıştırıyor. İşte mercimek çorbası, domates çorbası, şehriyeli çorba vesaire gibi çok fazla var ama benim diyetisyenimin ilk günden söylediği bir değer vardı. Bir kase ortalama bir kase çorba 15 gram karbonhidrata denk geliyor. Yani bir dilim ekmeğe. Dolayısıyla burada da yine çorbaları genel geçip bu şekilde size belirtebilirim. Bir kase çorbayı da 15 gram karbonhidrat esas alabiliyoruz. Bizi kafa karıştıran bazı gıdalar var. İşte onlardan bir tanesi tavuk sote. İçerisinde kullanılan sebzeler vesaire, kullanılan yağlar işi biraz değiştirebiliyor ama normal bir şartlarda bir porsiyon tavuk sote 8 gram karbonhidrat olarak hesaplanabiliyor arkadaşlar. Bir de bunun etlisi var. Et sote yaparsanız da 7 gram karbonhidrat esas alınmış, referans alınmış. Patates kızartmasında arkadaşlar çok fazla seçenek var ama şöyle söyleyeyim, en çok kullanılan referans değer şu olmuş. McDonald's'ın işte küçük boy patatesi olarak, yani o da 100 grama tekabül ediyor. 100 gram patates kızartması da 37 grama denk geliyor. Şimdi burada tabii onların kullandığı patatesin bir sürü şeyler söyleniyor. İşte gerçek değil, sıkıştırma diyor, şu falan filan. Hani evde yapacağınız patates kızartmasını da aşağı yukarı bu değerleri alarak gene bir takip etmekte fayda var. Çünkü bu McDonald's'ın patatesini %100 referans almak da bence çok doğru değil. Evdeki patates de çok farklı olduğu söylendiği için söylüyorum. Yine patatesle bir diğer yemek patates oturtması arkadaşlar. Bunda da bir porsiyonu yine 33 gram olarak referans alınmış. Ama burada dediğim gibi yine üzerine kullanılan kıymadaki yağ miktarı çok önemli. Aşırı kullanımında şekerde yükselmeler yapacaktır. Karnıyarık ben çok severek tüketiyorum. Çok çok da yiyebiliyorum arkadaşlar. Bunun da yine porsiyonunda 9 gram. Şimdi bu porsiyon hesapları videonun başında da söylemiştim ya, hani değişkenlik gösterebilir.
O yüzden evinizde bir hassas tartı varsa birazdan size anlatacağım bu referansları nereden aldığımı. O siteden gidip siz de işte tartı gramını söyleyip size hesaplatabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunda da doyana kadar yiyebiliyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntım yok. Şimdi biber dolması arkadaşlar. Bunun bulgurlu yapılıyor. Kıymalı bulgurlu. Bir de pirinçli yapılanı var. Daha doğrusu kıymalı yapılıyor sade. Bir de etli bulgurlu var. Pirinçli hiç dikkate almadım. Çünkü pirinç tüketmeyeceğimizi düşünerekten. Kıymalı olursa 12 gram, işin içerisine bulgur girerse de 22 gram oluyor. Yine bunlar bir porsiyon referans değerleri. Yaprak sarma, bunda da iki tane seçenek size anlatacağım. Zeytinyağlı ve etli. Zeytinyağlı da 24, etli olursa da 7. İşte yağdan fark ettiği rakamı buradan 17 gram artmış. Yani 7 gram etliyken zeytinyağlı 24'e çıkmış arkadaşlar. Aslında zeytinyağlı, yani yağ tüketmemekte fayda var. Zeytinyağı bile olsa minimalize tüketmekte fayda var. Bir de meyve suyu arkadaşlar. Benim çokça ilk dönemler zorlandığım, hesaplayamadığım aslında işte çarşıda, pazarda işte ya da kahvaltıda taze sıkılmış meyve suyu içmek isterseniz de bunu genel bir rakam belirtilmiş 57 gram şeklinde. Yani bir bardak işte portakal suyu, belki içerisine nar atınca bu miktar biraz daha artacaktır falan ama ortalama 57 gram denmiş. Ben bunu açıkçası tüketmiyorum. Çünkü aslında uzmanlar da bunu çok önermiyor. İnsanın tüketebileceğinden fazlası olarak değerlendiriliyor artık son dönemde. Öyle taze sıkılmış meyve sularının çok faydası bu anlamda olmadığı yönünde. Dolayısıyla hani bu göreceli bir şey. Sizin takdirinize bırakıyorum. Paketli gıdalarda zaten sorun yok arkadaşlar. Paketli meyve suyunda da vesaire. O işte kutuların üzerindeki etiketlerde referans değerleri var. Şimdi tüm bu listeyi toparlamak gerekirse o karbonhidrat miktarlarını özellikle makarnalarda, işte bulgurlarda, pirinçlerde, neyse marketten aldığınız bütün paketli gıdaların üzerlerinde etiketlerde bir de lif değeri vardır arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, karbonhidrat miktarı 25, altında bir de lif değeri var 3 gram. O karbonhidrat miktarından o lif değerinde düşmeniz lazım. Bu ince bir ayrıntı. Şimdi ilk zamanlar ben şöyle hatayı çok yapıyordum. Karbonhidrat miktarlarını toplayıp ona göre bir hesap yapıyordum. Ama bu sefer şekerim düşebiliyordu. Çünkü içerisindeki lif miktarını düşmediğim için insülin fazla geliyordu. O ayrıntıya mutlaka dikkat edin. Lif değerlerini karbonhidrat miktarlarından düşün arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tabii bu listeyi çoğaltmak mümkün. Çokça fazla mutfağımız geniş. Türk mutfağı geniş. Ya da işte farklı ülkelere ait Mutfakların yemeklerini tüketeceğinizde tabii ki benim size bu anlattığım listeler yeterli olmayacaktır. İşte pastalar var, börekler var, envai çeşit yemekler var. Bunların hepsi farklı farklı karbonhidrat miktarlarına denk geliyor. Dolayısıyla onları nasıl hesaplayabilirsiniz? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bir kere şu andan itibaren anlatacağım hiçbir ya da referans göstereceğim hiçbir uygulama veya web sitesi bir reklam değildir. Bu tamamen benim araştırmalarım sonucunda tespit ettiğim ve değerlerinin aşağı yukarı doğru olduğuna yakın, doğruluğa yakın referans değerler sunduğunu bildiğim için ben referans olarak alıyorum. Sizler de bu siteleri kullanabilirsiniz. Şimdi Diyetkolik diye bir uygulama var arkadaşlar. Bunun telefonunuza uygulamasını indirebilirsiniz. Ben daha önce bunu telefonuma kurmuştum ama sonra bir güncelleme geldi. Ben arayüzünü çok sevmedim. O yüzden artık onu kullanmıyorum ama internet sayfası da var. İnternette yazdığınız zaman işte örnek veriyorum bulgur pilavı besin değerleri size liste geliyor. Zaten ilk bu çıkıyor. Buradan içerisine girdiğinizde gıdanın miktar seçenekleri mevcut. İşte gram girebilirsiniz, porsiyon girebilirsiniz, yemek kaşığı girebilirsiniz gibi size sonuçları veriyor. Otomatik hesaplıyor. İşte evinizde tartarsanız kaç gramsa yazdığınızda karşılığında karbonhidrat miktarını size veriyor. Sadece karbonhidrat miktarı da değil, içerisindeki lifi, işte besin değerlerini, kalori vesaire, işte diyet yapanlar için de ekstra bir takım referans bilgilerini veriyor arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Yine mobil uygulamada diyabet arkadaşım diye, diyabetim arkadaşım yanlış hatırlamıyorsam uygulamanın ismi. Yine buna üniversite öğrencilerinin, üniversitenin hazırladığı ve sürekli güncellenen bir liste. Bu da güzel bir uygulama. Bunu telefonunuza indirip kullanabiliyorsunuz. Benim bilmediğim çok daha farklı uygulamalar da olabilir. Dediğim gibi internette tarayıcıya yazdığınızda aşağı yukarı bütün referans değerler birbirine çok yakın. Dolayısıyla A uygulamasıyla B uygulaması arasında çok büyük farklar yok. Siz sadece kullanım kolaylığına bakın. Sizin nasıl kolay ulaşabiliyorsunuz? Onu referans alın. Gerisi bence çok önemli değil. Çünkü değerler zaten çok değişmiyor. Birbirinin aynısı neredeyse. Dolayısıyla bu uygulamaları kullanıp anlık karbonhidrat miktarlarınızı öğrenebilirsiniz. Ki ben size şunu öneririm. Bir süre geçtikten sonra zaten artık bulgur pilavının karbonhidrat miktarını aramayacaksınız. Yani bunu zaten öğreniyorsunuz. İlk zamanda bu sıkıntıları biraz daha hafifletebilmek adına belki bir liste yapabilirsiniz. Aynı benim yaptığım liste gibi şöyle. Liste yapıp o programdan ihtiyacınız oldukça oraya yazarsınız. Zaten bir süre sonra benzer gıdalar olacağı için listeden zaten direkt çözebilirsiniz. Hani ezberleyemediyseniz eğer sürekli de cep telefonunuzdan ya da bilgisayardan uygulamaya girmenize gerek kalmaz. Ama burada evdeki hassas tartı çok önemli. Onu mutlaka edinin.
Karbonhidrat sayımı doğru yapabilmek adına, gramajları doğru hesaplayabilmek adına tartınız olursa, hassas tartınız, sonuç daha kusursuz ilerleyecektir arkadaşlar. Karbonhidrat sayımı ile ilgili size anlatacağım gıda listesiyle ilgili daha doğrusu şimdilik bu kadar. Bunların dışında bulamadığınız bir gıda varsa, araştırmasını istediğiniz, karbonhidrat miktarlarını öğrenmek istediğiniz gıdalar varsa videonun altına mesaj olarak yazabilirsiniz. Orada çünkü çok siz ben cevap vermeden bile kendi aranızda sohbete geçiyorsunuz. Bilenler yazıyor, bilmeyenler bilgileniyor. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Faydalı bir şey yapmış oluyoruz. Dediğim gibi videonun altına yazarsanız ben veya başka bilen arkadaşlar oradan o mesajları cevaplayarak sorunuzu gidermiş oluruz arkadaşlar. Videoyu da burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bana bu şekilde çok büyük destek sağlamış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Motivasyonumu yüksek tutmak için beğenip takip etmeniz gerçekten önemli. Teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp dinlediğiniz için, evlerinize konuk ettiğiniz için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.